Zeyf, Part Huntax, Elmore ve Tolga Yazıcı abone oldu.
Gördüğünüz gibi bir tane kutu var.
Teşekkürler.
İçerisinde tencere seti olabilir.
Söz.
Niye aldınız diye sorarsınız. Vallahi ben de bilmiyorum. Yani şunun arkasında enteresan bir şey çıkar diye aldım açıkçası. Ne var arkasında bilmiyorum. Sadece buraya 40 dolar para ödedim. O yüzden herhangi bir riski yok. En azından şansımızı deniyoruz. Bu tarz şanslar her zaman eğlenceli ve güzel. Şu yatak gibi değişik bir ürün ama yırtıktı. Bakın şurada bir tane daha var. Bu da yırtık. Bunları direkt çöpe atacağız. Bunlar direkt çöpe gidecek arkadaşlar. Bir tane çocuk yatağımız var. Bakın arkada kutu varmış bir tane. Bunları daha yeni görüyoruz. Resimde bunlar gözükmüyordu.
Baver tekrar geldi bize. Baver 10 tane abone.
Yatağın fiyatı 10 dolar.
Teşekkürler dostum. Sağ ol, var ol.
Bakalım temiz mi? Tamam, yatağımız
Bu arada söz veriyorum arkadaşlar. Bundan sonra bir tane de Pangos izleriz. Ama hangi Pangos videosunu izleyelim siz chat'e yazın. Yazın, ben izlerim. Tamam mı? Sizin istediğinizi izleyelim. Sizleri kırmayalım. Baver adam ya. Baver ortalığı dağıttı.
temiz. Bazen çok kirli oluyor.
Baver bir tane bizim. Bizim yeni tayfa herhalde. Haftada 3 gün yayın var.
Bir tane çocuk için
En son attığı iyi mi?
gördüğünüz gibi havuzumuz var.
Lotus. Teşekkürler.
Bir kutumuz
Ya bir dakika, buna diyor ki ayın en iyi deposu diyor. Küçük ve temiz. Ama küçük ve temiz olması iyi olması anlamına gelmiyor. İçinde ne var? Acaba güzel bir şey mi çıkacak?
daha var. Şurada sadece yatakla havuzu satabiliriz. İkisini toplam 15 dolara veririz.
20... Oha, 25 dolara mı aldı bu mekanı? Eksi 25. Yok. Kaç dolara aldı bunu? 40 dolar. Ha, 40 dolara aldı.
Bakalım içerisinde mi?
Ya bu tencere seti zaten tek başına 40 dolar.
Harika.
Sıfır abi.
Evet arkadaşlar, paramızı şu anda
Vardır 50-100 dolar vardır bunda. Tahmin edin kaç para bu? Ben buna 75 dolar diyorum.
çıkardık. Gördüğünüz gibi 01 tencere seti var.
60 dolar. 75 dolar abi.
Bakalım üzerinde etiketi var mı?
Bunu 40 dolara çok rahat satarız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane tencere seti var.
İlk söylediğim daha doğruymuş. 40 dolar.
4 tane de
Al işte. Mekanın parasını buradan yaptı.
şu alta koyulan ürünlerden var. Gayet güzel bir set. Paramızı şu anda çıkardık.
Başka ne var? Bu şey gibi geliyor bana. Bir tane
Ayakkabılar.
ev değil bu adam.
Adidas bir ayakkabımız var.
Böyle depodaki eşyalarını mı atmış depoya?
Bu da muhtemelen Adidas. Şunun teki var. Durumu fena değil.
20, 10 dolar, 15 dolar. Hah! Tutturduk. Bu ne lan?
Zanotti diye bir marka bir Made in Italy.
Güzel bir şeye benziyor.
Bunu bilmiyorum.
Arkadaşlar hep beraber duralım bir. Hep beraber. Baver bize 20 tane abone etti. Şunu gösterelim. Baver sağ ol. Teşekkürler. Bu arada izleyen arkadaşlar takip etmiyorsanız takip edip chat'e yazarsanız sevinirim. Tek istediğim o zaten. Bedava. Sağ olun, var olun. Instagram bu arada AMERİKALI AYNASIZ arkadaşlar. Eğer takip etmeyenleriniz varsa takip ederseniz sevinirim. Baver zaten bizim chat'i darmadağın etti. Ya.
Buna bakacağım.
Acaba Baver Osman mı?
Daha önce duymadığım bir marka. Bakın çok güzel bir Nike ayakkabımız var.
Askerin deposunu izledik.
9 numara.
Buradan bir sürü ayakkabı var. Buradan çıkarttı kendisine 100 dolar. Öyle bakıyorum.
Şöyle dışarıya çıkartalım. Çünkü hepsinin tekleri tam olarak gözükmüyor. Timberland gayet iyi durumda. 20 dolar fiyatı. Bu Nike'ın fiyatı 20 dolar. Şunların fiyatı 5 dolar. Bakın şu ayakkabıların daha tekleri gözükmüyor.
Vallahi burada hem kız ayakkabıları var hem erkek ayakkabısı var.
Bakalım bir ayakkabı kutusu daha var mı?
Fuzuli Ömer ve Perman Acer.
Şunu gördük şu anda.
Bize abone ol, teşekkürler.
Bunun da fiyatı 5 dolar.
Şundan iki daha gözükmüyor. Şundan ikisi de aynı modeller ama farklı renkteler. Yani bir değişik bir değişik oluyor bazen ama bilmiyorum, bakarız.
Beaver. Beaver dostum teşekkürler. 20 tane daha abone etti. Arkadaşlar lütfen abone için dilenmeyin ya. Lütfen. Bana da bana da demeyin. Adam hediye etti. Teşekkür edin Beaver'a hep beraber. Size abone etti. Teşekkürler deyin adama. Şey demeyin yani. Abi bir tane de bana ver falan değil de teşekkür edin yani. Geldiyse gelmediyse adama. Hadi. Sağ ol dostum.
Hatta hemen bakalım. 7.5 058. Bu da 7.5 302. İkisi farklı ayakkabı arkadaşlar. Bazen çünkü böyle aynı modeli değişik renklerde yapabiliyorlar. Bakalım bunları bulabilecek miyiz?
Yok abi.
Şunun fiyatı 3 dolar. Toplam 5 dolarlık bir poşet. Burada şarj aletleri var.
Bu arada Dr. Kermo, Kerem, senin gibi insanlar beni çok motive ediyor. Senin sayende atıcılığa başladım demiş. Donate göndermiş. Güzel dostum, iyi yapıyorsun. Dikkatli ol ama tehlikeli bir şey. Eğit kendini. Ama dikkatli ol. Sağ ol.
Bir tane kumanda var. Çok değerli bir ürün değil.
Polis Activity çok güzel bir video yüklemiş. Bakarız.
Bir tamir aleti var.
Ama bundan sonra Pangos izlemem gerekiyor. Söz verdim.
iPhone şarj aleti var. Toplam 5 dolarlık bir kutumuz. Bir yastık.
Abi sen kazancını sadece yayınlardan mı kazanıyorsun yoksa başka ek işlerde mi çalışıyorsun? Eğer ben kazancımı sadece yayınlarda kazansaydım arabamın içinde yatmak zorunda kalırdım. Yayın sadece hobi arkadaşlar, hobi.
<clears throat> Bir tane Sonic battaniye seti var. 5 dolar. Şu kutuyu merak ettik. Bir ona bakalım ilk önce.
Aynen, araba bile olmazdı.
Burada şahsi resimler var.
Arabam var yani, onun aylık kirası falan şey yok. Ondan dolayı içinde yatmak zorunda kalırım.
Başka da bir şey yok. Bir de böcekler var. Böceklerden o kadar korkmuyoruz. Fareden korktuğumuz kadar arkadaşlar.
Şimdi şu ayakkabı kutusunu direkt dökeceğiz.
Abi bu adam ayakkabısı için depo tutmuş ya. O Mustang'den vazgeçtim arkadaşlar. İnanılmaz çok modifiyesi vardı onun. Ya manyak mı? Tam yarış arabasına döndürmüştü adam. Bayağı modifiyeleri vardı sonra gördüğüm. O yüzden geri adım atmak zorunda kaldım. Modifiyeli istemiyorum araba. Evet. Bu arkadaş ayakkabısı için depo tutmuş. Ekstra ayakkabı. 100 çift ayakkabı var.
Şimdi böyle daha net her şeyi göreceğiz. Şunlar ikisi farklı modellermiş.
Bu adam farklı model.
Bununki burada.
Ha, tamam.
Durumu çok iyi değil. 10 dolar fiyatı.
Allah Allah.
Onunki de burada. Bunun da fiyatı 5 dolar.
Bir sürü ayakkabısı var adamın.
Bu bayağı bir soyulmuş. Bu Puma'ların durumu iyi. 10 dolar fiyatı. Bu Supra'lar bayağı bir kötü durumda.
Allah Allah. Bence abi adam iyi ayakkabılarını buraya atmaz yani. Çöplük bunlar. Şunlar güzele benziyor ha. Yani güzel derken şey, ben giymem de şey yeniye benziyor biraz.
Şu Nike güzel bir model. 10 dolar fiyatı.
10 dolar ya. 10 dolar. Kesin çalmıştır.
Bakın ayakkabı resmen artık gitmiş.
At gitsin ya.
Jordan'lar çöp. Bakın bunlar da alttan açılmış. Bunlar da çöpe gidecek.
Çöp abi, hepsini at gitsin.
Şu Adidas'ı deneriz. Başka deneyeceğimiz bir şey var mı? Şöyle bakalım. Şu Reebok iyi ama diğer teki burada yok.
Burada ayakkabılarda bir şey yok abi. Geçiyoruz. Tekrar şeye geçiyoruz.
Şu renkli ayakkabıları bulsak güzeldi. Bakalım artık hayırlısı.
Belki oradadır. Kesin kolej öğrencileri bunlar. Üniversite.
Bir battaniyemiz var.
Battaniyeden belli.
Bu adam bayağı büyük bir adammış.
Zippo marka bir pantolon. Daha doğrusu şortmuş.
Pantolon değil o. <laughs> Kesmiş. <laughs>
Bir çift ayakkabımız daha var.
Jorts diyoruz ona. Jorts. Bebek yatağı da mı vardı? Çocuk havuzu mu var?
Şunları da oraya atalım.
Belki kendileri için almıştır. Belki bebek kılığına girmeyi seviyor.
Bayağı bir kablomuz var.
Var burada. Bebek kılığına giren erkek adamlar var yani. Kabloları hurdaya götürüyorum ama inanın ayırdığım zaman değer falan bedava.
Çok ama değerli bir kablolar değiller.
Abi şahanesin, teşekkürler. Sen de. Abi onu da at çöpe gitsin lütfen.
Bakın Michael Kors bir tane şort var.
Arkadaş her şeyi satıyor. Vallahi mükemmel.
Şu şortumuzu da satarız. Şunlar da çöpe gidecek. Şurada daha ayakkabı var.
Bunun halen neden ayın en iyi deposu olduğunu <laughs> merak ediyorum ben.
Bakın bunlar artık çöp olmuş.
Ayakkabı geç. Ayakkabı olayını geç.
Şunlar çöp. Bakın altı komple açılmış artık. Bunlar da çöpe gidecek. Şunları bekliyoruz. Eğer bulursak onları tutacağız.
Ayın en iyi deposu otomatikman ayın şey. Eğer bu ayın tek deposuysa aynen dediğiniz gibi. Otomatikman ayın en iyi deposu oluyor. Değil mi? Abi kendisiyle bir depo videosu çekin.
İki tane
Arkadaşlar benim depoyla ne alakam var ya?
lambamız var. İki lambanın fiyatı 10 dolar.
Şimdi Pangvas'a geçeceğiz. Pangvas. Pangvas. Nasıl söyleniyor bilmiyorum.
Bakalım sende neler var.
Burcu bize abone ol.
Bir tane yatağımız var.
Teşekkürler.
Şunlar para etmez.
Karar verdiniz mi hangi Pangvas videosunu izleyeceğiz? Yoksa ben seçeceğim. Sonra kızmayın bana. Hep beraber karar verin.
Şu kot pantolonu tutarız. Levi's, bunları tutarız. Bunun markası neymiş? Bu da
Pantolon var burada.
Levi's. Da çöp.
Abi bu kadar bit şeye gidiyor. Bit savaşı diyorum. Bit pazarına gidiyor.
Selam arkadaşlar, şu anda bit pazarındayız. Gördüğünüz gibi burada satış yapıyoruz.
Bir tane kutumuz var. Geçen haftaki bir depodan aldığımız bir kutu, üzerinde şöyle bir çantanın içerisinde takı bulduk. Takının üzerinde Turkey yazıyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz takının üzerinde Turkey yazıyor. Şunu şimdi şuradan çıkaralım.
Altın mı o?
Zincir ikiye kopmuş arkadaşlar. O yüzden depoya bırakmışlar. Üzerinde Made in Turkey olarak Turkey yazıyor. Bilmiyorum, yakınlaşınca
Tamam, Türkiye. Anladım.
sanırım şu anda görüyorsunuz arkadaşlar.
Yusuf sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Kaç karat olduğunu da görebiliyorsunuz.
Hoş geldin.
14 yazıyor sanırım. Gayet güzel bir görmek bile güzel bir şey arkadaşlar.
Depoya devam. Ne oldu ya? Niye biz bit pazarına gittik?
Kayışımız var. Bunun fiyatı 5 dolar. Yeti marka çok iyi bir marka arkadaşlar. İnternetten siz de araştırabilirsiniz.
Heh.
Bir tane hava pompamız var. Şuradakiler çöpe gidecek.
Abi bence bu depo şu ana kadar gördüğümüz en berbat depo diyebilirim. Bu kanalda. Değil mi?
Vidalar. Bunlar da çöpe gidecek.
Bence çok kötü.
Buradakiler de arkadaşlar çöpe gidecek.
Askeri depo bayağı güzeldi, evet.
Şunu alırız. Bir tane çocuğa hediye ederiz bunu da.
Bu kadar. Bakın bunun içinde hemen kapatacağım bu dandik. Bunda da temizleme şeyleri var.
Şunu 1 dolara
Tamam, geç. Pangos'a geçiyoruz.